Herkese merhabalar. Yepyeni bir sınıfa, yepyeni bir okula başlıyoruz ve lise öğrencisiyiz. Artık edebiyat dersiyle baş başayız. Şimdiye kadar 5. sınıfta, 6. sınıfta, 7. sınıfta, 8. sınıfta Türkçe olarak bildiğimiz ders artık Türk Dili ve Edebiyatı dersi olacak. Yani hem Türkçeyi göreceğiz, yine ses bilgisi, yazım kuralları, paragraflar yine olacak. Ama aynı zamanda artık edebiyattan da sorumluyuz arkadaşlar. Edebiyatta 9. sınıfta sözün inceliği, yani sözcük anlamına bakacağız. Anlam arayışı, anlamın yapı taşları, dilin zenginliği gibi çok temel temalar var. Bunlar ana başlıklar. Bunların altında da mesela birinci tema sözün inceliğinde de bu konuları öğreneceğiz arkadaşlar. Bunların her biri bizim için bir video olacak. Mesela edebiyatın güzel sanatlar içindeki yeri ve edebiyatın bilimle ilişkisini bir videoda sizlere anlatacağız. Çok basit, çok leziz, çok kolay bir konu. Edebiyatın konusu tabii ki de insan ve diğer bilimlerin de konusu insan. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, sosyoloji, psikoloji, bunların hepsi insana hizmet ediyor. Dolayısıyla edebiyat da insana hizmet ettiği için edebiyat ve bilim iç içe olacak arkadaşlar. Çok leziz, çok rahat bir konu olacak. Burada çok önemli, dersimize başlamadan önce, daha doğrusu bu sene öğreneceklerimizle alakalı sizlere kısa kısa bilgiler vermeden önce edebiyat dersinde ve Türkçe dersinde başarılı olmak isteyen öğrencilerimize şimdiye kadar her zaman verdiğimiz tavsiyeyi bir kez daha vermek istiyorum. Şu anda 9. sınıftasınız. 9, 10, 11, 12 pat diye üniversite sınavı yine karşınıza gelecek. Üniversite sınavında veyahut da 9, 10, 11, 12'deki derslerinizde edebiyat dersinde başarılı olmak istiyorsanız ve hatta hayatta başarılı olmak istiyorsanız, yani hayal gücünüzü kullanarak yepyeni fikirler üreterek çok güzel yerlere gelmek istiyorsanız, dikkatinizin ve odaklanmanızın her zaman en üst seviyede olmasını istiyorsanız mutlaka mutlaka kitap okumanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü günümüzde öğrenciler kitap okumak yerine video izlemeyi, film izlemeyi tercih ediyorlar. Kitaptaki satırları takip etmek ve o sırada odaklanmayı güçlendirmek yerine videoda her şeyi rahat rahat görebiliyoruz diyorlar. Bunu da ÖSYM, yani üniversite sınav sorularını hazırlayan komisyon ve geçen sene sizin girdiğiniz LGS sorularını hazırlayan komisyon çok iyi biliyor. O yüzden kitap okuyan öğrencilerin başarılı olabileceği sınavlar yapıyor. Siz bu satırları okuduğunuzda sadece kelimeleriniz, Türkçeniz gelişmiyor. Aynı zamanda hayal gücünüz gelişiyor. Buradaki ifadeyi sen zihninde canlandırıyorsun ve bu da senin zekanın artmasını, beyninin daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Dolayısıyla mutlaka mutlaka kitap okumaktan vazgeçmeyin arkadaşlar. Benim bir edebiyat hocası olarak sizlere en büyük tavsiyem, bir insan olarak, bir abiniz olarak en büyük tavsiyem mutlaka mutlaka sevdiğiniz ya da sevmediğiniz, vakit ayırarak ya da canınız sıkılarak, mutlu bir şekilde, bazen de canınız sıkılsa bile kitap okumaya mutlaka günde en az yarım saat 45 dakika ayırın. Çünkü bu sizin, emin olun, hayattaki diğer olaylara da bakış açınızı değiştirecek ve daha dikkatli, daha güçlü hayal kurmanızı sağlayacak. Şimdi Dolayısıyla bu ön bilgiyi verdikten sonra hemen konularımıza bakalım. Şiirde ileti, imge, söz sanatları, bu da yine önceden bildiğimiz bir konu söz sanatları. Deneme, mülakat, röportaj, dilin işlevleri, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri, söz varlığımız ve çok anlamlılık. Burada yepyeni göreceğiniz bir konu olarak dilin işlevlerini söyleyebiliriz. Burada dilin kanalı kontrol işlevi ya da göndergesel işlevi gibi kavramlar var. Bu da çok basit bir konu. Bunların her birini çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Mesela ben şu anda dilin göndergesel işlevini kullanıyorum. Yani size bilgi gönderiyorum. Buna benzer konuları çok rahat bir şekilde öğreneceğiz. Mesela dilin şiirsel işlevi var. Orada şiirleri görmüş olacağız. Şimdi daha sonrasında ikinci temada anlam arayışında hikayedeki yapı unsurlarına bakacağız. Anı konusunu öğreneceğiz. Öğretici metin ve edebi metin arasındaki farka bakacağız. Öğretici metin nedir? Ders kitaplarındaki metin. Edebi metin nedir? İşte az önce gösterdiğim hikayelerdeki, romanlardaki, masallardaki metinler. Şiirde konu, tema ve zihniyete bakacağız. Paragraftaki konuyu, ana düşünceyi, yardım düşünceyi ve yapıyı öğreneceğiz. Söz varlığımız ve çok anlamlı konusu yine az önceki konu gibi temel konularımızın başında gelecek. Üçüncü temaya baktığımızda anlamın yapı taşlarını görüyoruz. Burada hikayedeki yapı unsurları, anlatıcı ve bakış açıları, gezi yazısı, sunum yine temel öğrenmemiz gereken konular olacak. Burada arkadaşlar bu bir video şeklinde göreceğiz. Bunu yani hikayede yapı unsurlarını bir video şeklinde göreceğiz. Gezi yazısı yine bir video şeklinde karşımıza gelecek. Dördüncü ve son temamız ise dilin zenginliği. Burada roman konusunu öğreneceğiz. Bu artık ikinci dönemin son önemli konularından biri olacak. Anlatım biçimleri ve düşünce geliştirme yollarını bu konunun içerisinde göstereceğiz sizlere. Tiyatro yine önemli ve güzel bir konu. Eleştiri, otobiyografi de yine çok leziz, çok basit konular. Otobiyografi bir insanın kendi hayatını kendisine anlatması. Şimdi bu konuların her birini çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Sizin bu sene ve gelecek senelerde edebiyat dersi başarılı olmak istiyorsanız yapmanız gereken 3 önemli şey var arkadaşlar. Birincisi en başta söylediğimiz gibi mutlaka mutlaka ne olursa olsun kitap okumaya zaman ayırmanız gerekiyor. İkincisi mutlaka bizim videolarımızı dikkatli bir şekilde izleyin. Bizler tam da yazılı sınavlarda ve ÖSYM'nin sorularına uygun bir şekilde, yani ileride gireceğiniz üniversite sınavlarına uygun bir şekilde sizlere konuyu anlatacağız. Bizler Tonguç Akademi 9. sınıf kanalı olarak buradayız. Sizlere bütün sene, bütün derslerde sıkı sıkıya destek olacağız. Sizler de sıkı sıkıya çalışın, kendinize inanın, bizlere güvenin ve güzel başarıları hep birlikte görelim arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.